Merhaba oğlum, yeni bölümden.
Merhaba, tuşu buldum nasıl olsa da burada.
Hani nasıl buldun?
Şurada.
He, lambayla buldun. He, güzel. İyi fikir.
Lambayla buluyorum ben artık.
İyi fikir. Burası biraz karanlık çünkü, değil mi?
Ben lambayla bulacağım onu.
Aha, yukarıda gel.
Heh, evet taşta. Anne ben
Burası da tren yolu mu? Tren gelirse şimdi görürsünüz.
belki bize çarpar ve ölürüz.
Aha, burası terk edilmiş. Terk edilmiş bir yer burası.
Bu kamyonun içinde bence. Yok. Bunu ışıkla bulacağım.
Bul bakalım.
Işıkla her yeri görebiliyorum çünkü. Karanlıkları bile görüyorum. Anne beraber gezelim. Sen belki butonu bulamazsın hadi.
Şunun altında baktın mı?
Vagonun mu?
Hı hı.
Aa, altındaymış.
Altında mı?
Evet.
Ben göremiyorum hala. Gördüm.
Ama bak anne bak butonu sen gelene kadar ben buradakini de buldum. Neredeymiş biliyor musun?
Neredeymiş?
Bu da tırman tuşu.
Tırman ve tuşa bas.
Ve öl.
Bunu da bulduk. Aa, bu yukarısına bak. Köprü var yukarısında. Hopit.
Sanki gördüm butonu. Kırmızı bir şey gördüm de.
Kırmızı mı? Şu griler olmasın? Griler değil, değil mi?
Galiba. Anne buldum altlardaymış. Gel şurada.
Neredeymiş? Evet, köprünün ayağındaymış.
Zortlu anne iş başında. Anne buldum bunları.
Burası.
Bundan moru.
Evet, gördüm. Bir de basabilsem. Geldim. Burası ne? Cam mı burası ya? Aa, ne kadar değişik yerlerde. Şu tuş olmasın şuradaki yeşil. Basayım.
Hangisi? Hangisi?
Şu. Evet, oymuş. Başka yere geldim ben. Oink oink.
Aşağıdan geldik herhalde biz. Değil mi? Burada da yeşil olabilir ha. Dikkat et. Gel gel, şu çam ağacının arkasındaymış. Zehirli mantarlara geldik.
Hangi ağaçta?
Çam ağacı var ya orada büyük. Ha. Şu öbürünün baştakinin.
Şuradaki mi?
Hı hı.
Göremiyorum.
Başka var mı?
Heh, şurada galiba. Daha şurada bir sürü var. Şunda mı?
Onda herhalde. Hı.
He.
Burada mantarlar var.
Anne sana yeni şeyimi göstereyim mi?
Yeni şeyin ne?
Bak.
O ne? Fener mi o da?
Hayır, bu da kahve makinesi. Sana kahve yapabilirim.
<laughs> Oğlum tuş aramaktan sıkıldın galiba. He? Gel şu mantarın dibinde. Turuncu mantarın dibinde. Oo, burası büyükmüş bayağı. Değil mi?
Anne karnım acıktı.
O ne lan? Sesler ne? Sen çıkarıyorsun o sesleri. Allah ya Rabbim. Ya Rabbim şu tuşları bitireseydik mi ya Rabbim.
Karnım acıktı. Tavuk yedim.
Bura oyuna sardı artık. Tuşları bulmaktan sıkıldık. Ama az kaldı, bitireceğiz.
Ben en yukarı çıktım ha. Hani yukarı çıkman gerekiyor bu turu bulmak için.
Yukarıda mı? Yo yo. Bu mu?
Bak gel şuradaki. Şurada ağacın dibine koymuşlar. Gördün mü?
Hı, göremedim. Ha, sen varmışsın orada. Gene geldik ağaçlı bir yere.
Buldum. Pembe mantarın dibinde.
Aferin. Aha. Parkur bura.
Anne lavlara giriyorum, hiçbir şey olmuyor.
Bu parkuru niye koymuşlar o zaman? Hı?
Aa, şu en sonuncunun altında.
Evet gördüm.
Burada nerede olabilir? Burada nerede olabilir? Nerede olabilir? Ay burası bayağı karışık.
Can I have cheeseburger?
Ay dışarı çıktım gene.
Cheeseburger. Cheeseburger.
O ne lan?
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Ses yapıyorsun çok.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Söz. En cheeseburger ne? Cheeseburger ne?
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Şşt.
Cheeseburger.
Tuşu bul tuşu.
Burada zaten tuş.
Hani? He.
Can I have cheeseburger? Cheeseburger. Cheeseburger.
Yapma oğlum.
Neden?
Çok ses çıkıyor.
Ne olsun abi?
İyi cheeseburger ne? Cheeseburger ne? Ne dediğini anlamadım.
Hamburger yiyorum ondan.
Cheeseburger mi diyor? Hamburger mi diyor? Ne diyor?
Benim cat vurdu ya. Ben buldum.
Şunlar tuş olabilir mi?
Ben seni bekliyorum, tuşu buldum aslında.
Niye söylemiyorsun buldum diye? Bulduk sonunda.
Tamam, çıkarttım onu.
Hadi bakalım şimdi buluyoruz.
Yani o kadar sesli bir şey almadım. Bu yeter mi? Yeter mi?
Bence bir an önce tuşu bulalım.
Ben pizza yiyorum.
Sen yemekle içmekle uğraşıyorsun ama tuşu bulamıyoruz. Buraya mı tırmanacağız yoksa? Bu ne ya? Çık çık bitmiyor. Hı?
Anne ışık tutuyorum sana, gidemiyorsun değil mi?
Evet. Aha buradaymış tuş gel.
Aa,
Burada ne var? Canavar mı var? O ne? Senden mi geliyor ses?
yanlışlıkla yaptım.
Gel şunun altında. Burası Şirinlerin evi Buğra.
Vallahi mı?
Çok güzel. Şirinlerin evi.
Gerçekten mi?
Mavisi var, pembesi var. Harika bir yer.
Vallahi mı?
Onların evi de mantardan ya, ona benziyor aynı.
Aa, burada görmedin mi?
Sarısı var. Hani? Hiç görmedim vallahi. Etrafı inceliyordum. Burası neymiş böyle? Ağaçlara bak. Wow.
Tuş neredesin?
Zörtlü tuş.
Arkada mı? Uy, dışarı çıkmış. Şunlar tuş olamaz herhalde.
Aa, buldum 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 buldum.
Neredesin?
Şurada. Gördün mü?
İyi gizlemişler.
Heykellerin arkasına bak.
Oo, burada gridir kesin. Gri tuş olabilir.
Kesin, olsun,
Yeşil tuş olabilir.
Anne kırmızıymış burada.
Aa, hemen açık yere koymuşlar ya. Kolay yapmışlar bunu. Ay, bu ne böyle cücücük. Cücücük adam yapmışlar buraya.
Bakayım küçücük adama evet. Aa, buldum butonu.
Hangisi?
Bunun ayağında. Sarı. Ve oyun bitti.
Bu bölümün de sonuna geldik. Buğra ve Feneri ile birlikte bu bölümü de bitirdik.
Ben Fener sayesinde buluyorum değil mi?
Evet, diğer bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.